Şu an YouTube Türkiye'nin klasiklerinden olan, zamanında biraz sivicili ve gözlüklü bazı YouTuber'ların yaptığı klasik şaka olan bir YouTuber arkadaşımın evine 50 tane 100 tane pizza siparişi verdim. Şu an Enes'in evine 50 tane pizza siparişi vermişim gibi bir oyun oynayacağız Enes'e. Yanımda Berk var. Berk'i kurye yaptık. Az sonra, hatta şimdi arayayım. Önce bir İrem'i arayacağım. Kapıyı açmasını isteyeceğim. Biz içeriden Yiğit'le beraber dalacağız. Sonra bizim peşimizden benim vereceğim direktiflerle beraber Berk de kurye olarak 50 pizza ile beraber buraya girecek. Sonrasında birlikte izleyeceğiz. Bakalım ne olacak. Eric Andre şaka peşinde prodüksiyonu yok ama belki bir şanslı masa prodüksiyonu var şu an elimizde. İremcim ne haber? İyiyim canım, şaka yapacağım biliyorsun. Kimseye çıt çıkarmadan bana kapıyı açar mısın? Bu arada pizzalar sosis kenar, ince kenar, bol malzemos.
Ekstravaganza.
Maskeni kapatos. İçerisi çok kalabalık os.
Güzel.
Sonra hasta olmayos os. Merhabalar.
Hoş geldin.
Gel baba. Kanki sen dışarı çık. Ben seni arayacağım. 15 saniye 20 saniye sonra zile çal. Biz içeriye yerleşeceğiz. Ağacı şu arkasına saklanalım mı? Enes bu arabayı muhtemelen yakın arkadaşları, YouTuber arkadaşları için aldı biliyor musun? Şaka yapmak isteyen varsa gelsin arkasına saklansın diye. Yoksa bu arabayı niye alırsın ki abi? Bro Ramazan ayındayız. Bismillah de zile bas.
Merhaba, sipariş vardı. Enes Batur. Pizza. Evet, pizza sipariş verdi.
Ya sana var ya kurye gibi giyin deseydim bu kadar iyi giyinemezdin ha. O götündeki dar pantolonu artık çıkaram. Sana yeni kot alacağım. Doğum günü ne zaman senin? Tamam, kottan başka bir şeye ihtiyacın var mı? Enes de kardeşim sanki 8 katlı villada yaşıyor amına koyayım. 2 katlı villa in aşağıya. Fuat abi falan karşına çıkarsa sen benim muhatabım değilsin, yeğenin başka bir şeye ihtiyacın var mı? Enes de kardeşim sanki 8 katlı villada yaşıyor amına koyayım. 2 katlı villa in aşağıya. Fuat abi falan karşına çıkarsa sen benim muhatabım değilsin, yeğenin gelsin de. Aslında YouTube tarihimde kariyerim boyunca yaptığım ilk şakaydı. Bu klasik bir şaka belki ama benim tarzımda başka bir eğlenceli olacak eminim. Taşıdın mı bütün pizzaları? Ya adam benim kameramanım beni bıçaklayacak, delireceğim ya. Belki bir arkadan bakınca şu bazılara baksana delireceğim ya. Ne yapıyorsun lan? Tam kurye oldu ha. Enes Batur'un evi diye story atıyor. Berk çok kışkırtma izlemiş. Berk de tam böyle Enes'in kıl olacağı bir tip biliyor musun Yiğit?
Pardon. Selam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim valla.
Sistemde sizin adınız...
Sistemde sizin adınızı görünce ben kabul ettim kargoyu, ben geldim.
Ne, hangi sistem?
Oğlum, sipariş sisteminde isminiz görünüyordu. Dedim ki bir görmeye de gitmiş olurum en azından.
Ne bunlar? Pizza mı geldi?
Evet, pizza geldi. Kalabalık herhalde bugün.
Urfa'da yeğenim var, sizi çok seviyordu.
Şey, biz sipariş etmedik pizzayı.
Bu arada Urfa'da yeğenim var. Sizi de çok seviyor.
Teşekkür ederim de pizzayı biz sipariş etmedik.
Yani sipariş gelmiş. Ben de dediğim gibi çok mutlu oldum.
Tamam da biz... Tamam.
Alakasız bir şekilde şey de, abi 50 bin lira kira veriyorsun buranın haline ya, şuraları temizleyin desene be.
Abi bu arada 50 bin lira kira veriyorsunuz. Buranın halini bir temizleyin burayı ya.
Yani pardon da şey, ben pizza sipariş etmedim. Ne yapacağız şimdi bununla? Kusura bakmayın.
Abi ev kalabalıktır, yersiniz ya.
Kalabalık değilseniz bir tanesini ben alabilir miyim ya de.
Ben almak istemiyorum pizza.
Ev kalabalık.
Ben pizza yemiyorum. Ben spor yapıyorum zaten.
Şey ya, bir tanesini de ben alsam olur mu?
Ya al, hepsi senin olsun. Ben pizza söylemedim. Kim ödeyecek bunları? Ödendi mi bunlar?
Yok işte yani ödeme nakit işaretlediler galiba.
Bak.
Bu arada şey, geçen sizin Cihan'la olan videoyu izledim.
Ya ben pizza sipariş etmedim.
Sizin Cihan'la olan videoyu izledim. 10.000 lira nakit verdi size, oradan ödersiniz.
Teşekkür ederim.
Sıkıntı olmaz.
Yani ben gerçekten pizza işgal etmedim. Sinirlerim bozuldu. Yani ne kadar bu kadar pizza?
Oh. 30 lira 50 tane pizza var. 1500 lira yapıyor.
Gördüğümden daha yakışıklı ve iriymişsiniz abi. Ne kadar zamanda yaptınız vücudu de.
Gördüğümden çok daha yakışıklı ve irimişsiniz yani.
Çok teşekkür ederim de ben pizza sipariş etmedim. Ben niye anlatamıyorum sana? Kim sipariş etti pizzayı? Sistemden bakabilir misin?
Enes Batur Sungurtekin yazıyor.
Tam ne yapacağız? Ben söylemedim. Ne yapayım şimdi?
Abi buraya kadar yol geldim. Yani dediğim gibi başkası olsa inanmazdım, arardım.
Hoş geldin de yani ben etmedim.
Ben zannediyorum ev kalabalık, size getirdim, bu kadar basit.
Abi lafı açılmışken senin i8'de bir kere tur atsak Acarkent'te desene. Tekelden sigara alacağım. Allah aşkına abi de. Çok, çok seviyorum seni de.
Abi tek elden sigara alacağım bu arada.
Tamam devam.
Bir senin i8'de tur atsak, bir tek ele uğrayıp gelsek.
Şaka mı yapıyorsun? Ben anlamadım seni gerçekten. Yani ne demek istiyorsun? i8 falan. Ben sipariş etmedim pizza falan.
Abi bu arada çok da vaktim yok. Beni geri bırakabilirsen i8'de hazır şarja koymuşsun.
Abi taksiyle geldim. Motor vermiyorlar, kurye vermiyorlar. Yeni bir oluşumuz de.
Ya gerçekten şaka, kamera şakası falan mı?
Gerçekten bu arada gerçekten vaktim yok. Çok zor getirdim bunları. Hadi artık gidelim ya. Ya da ben kendim gideyim. Ödemeyi alayım da.
Ne ödemesi? Ben pizza söylemedim diyorum sana bir saattir.
Abi bak, almadığınız pizzalar dağıldı orada.
Şu an saygı...
Bak görüyor musun? Hepsi dağıldı.
Ya kardeşim ben pizza söylemedim.
Onlar sosis kenarı olanlar.
Abi Ramazan Ramazan beni niye sinirlendiriyorsun? Al 50 tane pizzayı götür işte de.
Abi Ramazan Ramazan beni sinirlendiriyorsun. Hadi gidelim lan işte, ver paramı gideyim.
Ya kardeşim ben pizza söylemedim.
Abi senin ismin değil mi? Enes Batur Sungurtekin sen değil misin?
Ya ben söylemedim.
Ya ben söylemedim.
Kim söyledi?
Kim söyledi? Bana gösterin.
Bana gösterir misin?
Yemeyeceksen hayır işi yap, insanlara bağışla de.
Tam yemeyeceksen abi.
Hayır ben pizza söylemedim. Ben yemiyorum zaten.
Tamam sen söylemedin abi. O kadar para kazanıyorsun. Al benden dağıt.
Tamam ben veri...
Ben ne yapayım şimdi? Ben getirdim bu kadar. Geri mi götüreyim hepsini? Ne yapayım?
Ya iftara ne kadar var? Ben ne yapayım bu kadar pizzayı ya? Sen al bunları.
Ne yapayım abi alıp?
Al bunları benim yerime dağıt insanlara.
Tamam parasını alayım abi.
Pakete tekme at.
Ne kadar? 1500 lira.
1500 lira abi. Artık ya bahşiş bırakırsın o kadar elle taşıdım bunları ya. Bir yere gidiyorum, X noktasına bırakıyorum, geri geliyorum buraya.
Berk dinle beni, dinle beni.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Ben pizza söylemedim.
Paketlere tekme at. Tekme at pakete.
Abi 15 milyon takipçim var. Beni burada zorluyor.
Şimdi bunu alır mısın?
Dur dur dur, tamam tamam dur dur. Enes. <laughs> Enes neredesin?
Geri zekalı ya.
Bir dakika, bir dakika. Bro adamsın çok. Hissettin mi lan şaka olduğunu falan?
Hayır hissettim tabii, çok saçma sapan şey yapıyor.
Benim yapacağımı hissettim gerçekten.
Hayır birisi yapıyor diye baktım, görmedim kimseyi. Tutturmuş pizza parası ver 1500 lira diyor. Gerçek değil değil mi bunlar?
Yok bro gerçek değil. Oğlum 50 tane pizza buraya sipariş eder miyim?
Ne bu kapı?
Ramazan Ramazan gider aç insanlara bağışlarım. Yanlış mıyım İrem?
Hayır pizza getirdi diyor. Oruca kaç? 4 saat var.
<laughs> Oğlum bro burada şimdi çok kalabalık olduğumuz için normal karşılarsın diye düşündüm ben, ne bileyim.
Ne yapacağız pizzayı bu kadar? Ya verecektim. Gitsin diye deli dedim. Bu kadar getirmiş başkasına dağıtsın dedim. Gidiyordum vermeye.
Kanki seni biraz sinirlendirdik. Ne bileyim oğlum, en son vücut falan yapmaya başladın ya, testosteron seviyen yüksek, belki çabuk sinirlenirsin diye.
Ya sinirlenmedim. <laughs> Ya az yani deli sandım ki pizzaları tekme at. Pizzaları tekme atınca dedim saçma sapan bir şey oluyor zaten.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? İyi oynadın ha Berk. Sen siktir et, bırak kamerayı, ben yanıma arayayım seni. Hayatımın ilk YouTube şakasını yaptım. Ben mutluyum bunu seninle yaptığım için. <laughs>
Dislike atın bu videoya.
Ha, oğlum dislike.
Dislike. Dislike atın.
Arkadaşlar dislike atmayın.
Her dislike bir like.
Like atın isterseniz, bana sonradan diss atarsınız. Dislike siktir et.
Harbiden 50 tane pizza geldi.
Kim geldi lan?
Gerçek 50 pizza geldi kanka.
Harbi pizza mı ya?
Ne geldi?
Vallahi bence YouTube kariyerimin ilk şakası başarılıydı. İrem yanlış mıyım?
Karga.
İyiydi.
Berk seni ayrıca tebrik ediyorum. Hakikaten eğlendirdin beni bayağı, evet.
Sen bir gülüyordun orada bir ara.
Komikti ve Enes hiçbir şekilde çakmadı yani.
Bak yavaş yavaş içeri içeri gidiyor. Utanıyor biraz kameradan. Sal elimi, sal gel. Oğlum harbi bir tane bile pizza yok mu? Bir tanesini yedik ya. 5 saattir hamurun...
Pizza geldi gerçekten galiba.
O nasıl pizza lan?
Hediye gelmiş bilmiyorum.
Pizzayı Picasso mu yaptı kanka? Niye o kadar büyük o? Hediye mi o? Hediye. Keşke bir tane daha pizza olsaydı bu arada. Hani içinde en azından bir tane. Hadi devam et işine. Arkadaşlar like'larınızı bekliyorum. Öyle bir şey yok. Gelmiş burada evinin önünden dislike diyor. Ulan nereden geldin be? İnsaf be kardeşim.
Benim evim, benim kurallarım. Dislike.
Doğru. Orası doğru.
Dislike istersen bir dislike.
100 bin dislike gelirse. <laughs>
Baba kamerayı dışarı çıkaralım, oradan dislike diye var istersen.
Hayır. Ya ne yapacağım beni ya?
Ya oğlum bir çay ikram et bari, geldik buraya kadar, hamurun arkasında ter döktüm lan. Arkaya gidiyorum. Almıyor musun beni? He, tel tokan var ki.